Tüm Türkiye'nin takdirini toplayan efsane bir haberle karşınızdayız. Bugünkü videomuzda fenomen yapım, Rüzgarlı Tepe dizisinin başrol oyuncuları Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda'nın Ramazan ayında gerçekleştirdikleri anlamlı yardım kampanyasını sizlerle paylaşacağız. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Bu haber hem gönüllerinizi ısıtacak hem de sizlere ilham verecek. Rüzgarlı Tepe dizisindeki performanslarıyla milyonların kalbini kazanan Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda, sadece ekranlarda değil gerçek hayatta da ne kadar özel insanlar olduklarını bir kez daha kanıtladılar. Dizinin ikinci sezon çekimleri devam ederken, bu iki başarılı oyuncu hayranlarıyla olan bağlarını koparmıyor ve örnek bir davranış sergileyerek gönülleri fethetmeye devam ediyorlar. Ramazan ayının ruhuna uygun olarak, Ramazan'da yardıma muhtaç çocukları unutmadılar. Ünlü oyuncular bu anlamlı ayda Afrika'da yaşayan ihtiyaç sahibi çocuklar için hem iftar hem de parasal olarak önemli bir yardım kampanyası düzenlediler. Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda yoğun geçen sezonda çok çalışsalar da bu tür sosyal sorumluluk projelerine olan ilgilerini ve duyarlılıklarını asla kaybetmiyorlar. Ayrıca bu yardım kampanyası sadece maddi destekle sınırlı kalmıyor ve aynı zamanda birçok kişiye insanlık dersi veren bu kampanya toplumda büyük yankı uyandırmakta. Hayranları bu anlamlı hareket karşısında ünlü oyunculara olan sevgilerini ve saygılarını bir kez daha dile getirdi. Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda sadece ekranlarda değil gerçek hayatta da iyilikleri ve örnek davranışlarıyla ön planda olmaya devam ediyorlar. Toplumda farkındalık yaratmak ve ihtiyaç sahibi çocuklara yardım etmek gibi önemli bir konuda gösterdikleri duyarlılık hepimiz için büyük bir örnek teşkil ediyor. Peki sizler bu ünlü oyuncuların bu anlamlı davranışları hakkında ne söylemek isterdiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.